Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, başarılı çalışmalarıyla Türkiye'nin enerjisine enerji katıyor. Türkiye'yi enerji alanında dışa bağımlı olmaktan kurtarma hedefi doğrultusunda başarılı çalışmalar yürüten Bakan Dönmez, enerji sektörünün geleceğine de adeta yön veriyor. Eti Maden İşletmeleri Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü'nün Bandırma'daki tesislerini ziyaret eden Bakan Dönmez, burada üç önemli projeyi açıkladı. Eti Maden İşletmelerinin geçtiğimiz yıl hem üretimde hem de ihracatta rekor kırdığını belirten Bakan Dönmez, yaklaşık iki buçuk milyon tonluk bir satışın söz konusu olduğunu, bir milyar doların üzerinde ihracat geliri sağladıklarını söyledi. Son yıllardaki stratejinin maden ürünlerini, ham maddeyi katma değerli ürünlere dönüştürmek suretiyle yurt içi ya da yurt dışı piyasalara arzını sağlamak olduğunu dile getiren Bakan Dönmez, bor karbür tesisini yıl sonunda devreye alacaklarını açıkladı.
Daha önce biliyorsunuz borun biz rafine ürünlerini ihraç ediyorduk. Kamuoyunda zaman zaman sorgulanıyor cevher olarak, e, ham madde olarak satılıyor diye. Buradan tekrarlıyorum. Borun hiçbir ürünü cevher olarak yurt dışına satmıyoruz. Özellikle son yıllardaki stratejimiz maden ürünlerini, ham maddeyi ara ve uç ürüne dönüştürmek suretiyle, başka bir ifadeyle katma değerli ürünlere dönüştürmek suretiyle yurt içi ya da yurt dışı piyasalara arzını önemsiyoruz. İşte bu stratejimizin ön güzel örneklerinden birisi de içinde bulunduğumuz Bandırma işletmesinde inşaatı devam eden bor karbür tesisidir. İnşallah yıl sonunda biraz önce de ifade ettiğim gibi e, işletmeye geçecek. Yıllık bin ton kapasiteli bir e, tesis e, işletmeye geçmiş olacak. Bor karbür özellikle savunma sanayinde, yine yüksek teknolojili sektörlerde aranan bir mamul. Aşınmaya dayanıklı makine parçalarının üretiminde, hatta nükleer santrallerde de kullanılan bir e, mamulden bahsediyoruz. Bu yatırımımız yaklaşık yetmiş milyon dolara mal olacak. Yine bu tesiste doğrudan iki yüz elli kişiye de istihdam sağlamış olacağız.
Bakan Dönmez, ferrobor fabrikası ile lityum karbonat ünitesinin temelinin ise bu yıl atılacağı müjdesini verdi.
Ferrobor tesisimizi, ferrobor fabrikamızın temelini de on yedi Eylül'de, yani Bandırma'nın Kurtuluş Günü'nde atmayı planlıyoruz. Nasipse onu da bir yıl içerisinde devreye alacağız. Yine bu yıl içerisinde lityum karbonat tesisimizin bir ünitesini de burayı e, tahsis ettik. Onu da bu yıl içerisinde temelini atacağız. O da inşallah bir yıl içerisinde devreye girecek. Lityum karbonat özellikle son yıllarda Mobil cihazlarda, elektrikli otomobillerde çok yoğun bir şekilde kullanılan elektriğin en ekonomik depolanabildiği pilin ham maddesi, lityum karbonat. İlk pilot tesisimizi Eti Maden'in Eskişehir Kırka tesislerinde biliyorsunuz devreye almıştık. Şimdi artık endüstriyel ölçekte çok daha yüksek tonajlı üretim yapabilecek bir fabrikamız orada devam ediyor. altı yüz ton kapasiteli. Benzer şekilde buradaki fabrikalarımızda işlenen ve atılan herhangi bir ekonomik değeri olmayan bu atıklardan geri kazanmak suretiyle lityum karbonatı üretecek bir fabrikayı daha bu yıl içerisinde e, temelini atmış olacağız. Buradaki kapasitemiz de yüz tonluk bir kapasite olacak yıllık.